Camer Matitan öldü artık. Dayanamayacağım ben. Onun için bütün gibi ordusunu yok edeceğiz. Ama bunu başaramayacağız galiba. Bunu başaracağız mı? Bence başaramayacağız. Bence başaramayacağız.
¿Estás satisfecho con tan poco U C? Ven aquí rápido.
A, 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 E, A, Ç, A, I, A. Bunu neden yapıyorsun? Ç, Oh. Benim ekranımı kırdın ve sonunda karşılığımı ödedim. Sonunda Rico olmadan bunu yapacaktım ama her zaman Camer Mantitan vardı. Onun yanında yapamaz. Onun en iyi dostu. Ama şu an beni görüyor. Ama bana şu an hiçbir şey yapamaz. O kurtuldu mu acaba? Bence kurtulmadı. Ne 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 sakın sakın. Sen benim en yakın arkadaşımı öldürdün. Ve şimdi sen öleceksin. Hazır mısın? Yeni güçlerime hazır mısın? Hayır. Hayır. Ah, beni o boşluğudur. Bomba atma gücümü. Bom. Şimdi birazdan patlayacaksın. Nasıl yani? Yani böyle mi? Ananı sikeyim. Senin hayatın sonu olacak bu sefer. Ah. Uf, çok kötü vurdun. Nasıl vurabiliyorsun? Hayalet elim var benim, görünmez el.
Arkadaşım öldü. Keşke. Onun suçudu. Onun suçu, onun suçu. Onu öldürmeseydi tek başımıza kalmayacaktı. Ama tam ölmedi ama. İki de. Şimdi konuş. Aa, şimdi tam öldü. Ara, tam ölmedi ama kafası giderse bir anlamı olmaz ölmenin. Onun ayaklarını yapacağız önce. Işınlanma gücünü aktif. Fış, fış. Şimdi bunun bir anlamı vardı. Bu kutucuların. Bu sevgiydi. Bu da kötülüktü. Yani ikisi de bu kılıç nereden geldi diyorsanız bu bu Cameraman Titan'dan geldi. Bu da T V Man Titan'dan geldi. Yani ikisi de hoparlör kafayı öldürmeye çalışıyorlardır. İşte bunun bir açıklama olduğunu düşünüyorum. Laboratuvara geçecek. Hmm. O çok iyi tamamlandı. Evet, sen çok iyi tamamlandın. Niye bastın ki oğlum? Evet, sen çok iyi tamamlandın. Hı hı. Aklıma bir şey geliyor. O kılıçların anlamı ne? Ee, biliyordum. Sen olmasın. Hayır. Bunu söyleyeyim. Ama bugün değil. Hazır Ama şimdi seni öldüreceğim. Ne laboratuvarı için değil mi? Evet. Bunlar hayır bildi. Hayır. Bu ne ya? Ama kameramanlar biliyordu. Ama kameramanlar biliyordu ben kötü olduğumu. Hoparlör bilmiyordu. Hoparlör grubu. Lan sen bana ne yaşattın? Sen çünkü sen virüs kapmıştın. Çok kötü dövdün beni ama. Ama şimdi ben seni kötü ne yaparım? O benim arkadaşım değil. O beni kurtardı ama. Ama o yine de benim arkadaşım değil. Zaten sonra da öldürecekti. Beni öldürmeden ben de onu öldürmek istedim. Kameramanları yok olurdu hoparlörler. Olan kameramanlar işte. Ananı T V'man geldi. T V'nin eski hali saklanıyormuş. Bunu bilmiyordum ben. T V'nin eski hali saklanıyor. Sen ne sandın? Zihinle zihni bağlaştırdık. Bu hal yedek. Bu benim yedeğim. Sadece kafamı yoktuk. Geri zekalı. Oo. Bomba, atom bombası. Au. El, el bombası. El bombası işe yaramadı. Ölmüş zaten küçük beyinlisi. Oh my. Ya bütün dünya yok oldu. Ben şimdi kimle savaş? Ana tabii ki de yine aynı şey. Şibili yeni bir, bir yeni bir şeymiş şibili. Yup. Oo, bu benden daha ülke. Şimdi şibili. Çok dikenleri var. Çok dikenleri var. O yüzden öldürebildi.
Kim beni kurtardı? Nasıl ben kendimi birleştirebildim? Hmm. Aa, aa. Aa, aa. Bu şarkı neyin nesi? En yakın dostum. Yes. Benim yeni güçlerim var. Saat adam ne yaptı? Saat Titan. Bir şeyler yapmadı. Ona virüs kapmıştı. Sonra nerede onun gözü? Onun gözünü mavi boyadılar. <gasps> Maviye mi boyadılar? O yüzden sarısı gözükmüyordu. Hmm. İşte o yüzden de Cameraman Titan iyi göremiyordu ve sonra kolay kolay öldü. <gasps> Evet. Bu çok zor durum. Ve T V Man'in içinden geçti. T V Man zaten bizim mekanımızda yok zaten. Tornavidacı mı nesin? Hadi gel lan. An Alo. Hmm, ben çok büyüğüm artık. Oğlum baksana ağzımdan bile <laughs> çok korkucum. Yeri kazmak için çok büyüğüm ben. Baksana. Buraya bile yenebiliyorum. Oh, yeni mi o? Evet yeni. Eskiden çok kötüydü. Baksana şunu çok kırmızı. Tamam sen git. İstersen gel bizle, tamam. Laboratuvarda gel, buluşsak mı? Hı? Buluşsak. Ha sonunda geldik. Evet. Hmm.
Tamam. Burada gibi tuvaletler var. Sanki bu çok değişikler. Birisi bana benziyor. Onu öldürmek için kendine savaş. Sen, sen kendini biliyorsundur. Hmm, o ben her zaman kendi zihnini kontrol et. Onu da kontrol edebilirsin. Aa, hayır, nasıl oluyor bu? Kendi zihnini kontrol edersen dur, onu ben öldüremem. Neden? O bana yardım olacak. Bir gün gideceğim. Nereye gideceğim? Bunu da alıyorum tabii ki de. Hmm. Sen arkana baksana bir. Neden? Ananı s**eyim. Çünkü. Osmanlı dayılar öz. Osmanlı bin dokuz yüz on neyse ya. Bugünlük bu kadar çıktı. Part ikiye sonra part beşe geçeceğiz. Bu kadar komik olduğunu bilmiyordum. Peki şimdi ne yapacağız? Antivirüs Camerman. Antivirüs Camerman Titan. Ve burada video bitmiş oldu.